Evet, Merkez Bankası 250 baz puan indirerek 50 olan faizi 47,5'a çekti politika faizini. Burada baktığımızda emlak sektörüne yansıması nasıl olacak? Bunu ele almamız gerekiyor. Gayrimenkul profesyonel olarak, ister broker olarak, ister danışman olarak nasıl hareket etmemiz lazım ve bizi neler bekliyor? Evet, birincisi malum konut kredi faiz oranları gerçekten de yüksek bir seviyedeydi. Bu da özellikle TÜİK'in konut satışlarını açıkladığında %10'ların altına düştüğünü görüyorduk. Yaklaşık bir yıldır, bir yıl aşkındır bu şekildeydi. İşte bu faiz indirimi özellikle bankalar açısından da neredeyse garanti olan konut kredi faizlerinin faizden düşümünde öncülük edecek ve bu da oradaki oransal olarak konut kredili satışlarının artışını sağlayacaktır. Evet, birinci etkiyi doğrudan bu şekilde görebiliriz. İkinci etki psikolojik etkisi olacak. Niçin? Çünkü geçtiğimiz yıllarda faizlerin düşmesi konut fiyattan artışına sebep oldu. Talep artınca doğal olarak arz hızlı bir şekilde artmıyorsa fiyatlara yansıyacaktır. Burada da geçmişte kısa dönem önce bu olduğundan dolayı o psikolojik etkisi, yani faizlerin doğrudan indirimi hızlanmadan önce konut alımını ister yatırımlık ister barınma amaçlı olarak erteleyenler hızlı bir şekilde fiyatlar yükselmeden bu alımları gerçekleştirmek isteyecektir. Bu şekilde de konut alımları artmış olacak, talep artmış olacak. Üçüncü etkisi ise ileride parasının değerini korumak isteyen artık faizlerin düşeceğini, çünkü Merkez Bankası ve Maliye Bakanlığı ciddi manada para politikası sıkılaştırıcı para ve maliye politikası uyguluyor. Bunu asgari ücretin artışında da net bir şekilde gördük. Mevcut enflasyona göre değil, hedeflenen enflasyona göre bir arttırım oldu. Burada da bu sıkılaştırıcı politika devam edecek. Ciddi bir şekilde uygulanacak. Hedef enflasyonu düşürmek, faizi düşürmek. O açıdan burada özellikle kur korumalı mevduatta, bankada, faizde parası olanlar o paranın değerini korumak için oradan çıkacaklar ve en güvenli liman olarak taşınmaza gelecekler. Bu da yine talep arttıracaktır. Aynı şekilde parasını işte kriptodur, borsadır, dövizdir, altındır, orada da tutan kişiler taşınmazın fiyatı artmadan önce buradaki değerlendirmeyi görecek ve yine bu şekilde talep taşınmaza yönelik konut başta olmak üzere artacağını düşünmekteyiz. Burada gayrimenkul danışmanları olarak, gayrimenkul brokerları olarak, gayrimenkul profesyonellerin yapacağı burada bir network'üne hızlı dokunuşlar yapması lazım. Bunun piyasaya yansımasını yorumlayıp oradaki satıcılar açısından ve alıcılar açısından gelişebilecek durumları paylaşması lazım. Ve kendi portföyünü arttırarak da gelebilecek talebe karşı hızlı cevap verebilmesi lazım.
Good Invest Gayrimenkul'ün Türkiye ve dünyada kazandıran sistemine katılın. Kendi kurumsal emlak ofisinizin kuruluşundan faaliyete geçmesine kadar her adımda yanınızda olalım. Good Invest Gayrimenkul franchise sisteminde kuruluş aşamasında hukuki destek alabilir, ofis dizaynınız için ücretsiz tasarım hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Markamızın sunduğu GİK kurumsal yazılım altyapısıyla sanki eğitmeniniz, yazılımcınız, grafik tasarımcınız ve muhasebeciniz yanınızdaymış gibi hizmet sunarsınız. Sizin için özel hazırlanan sosyal medya içerikleri ve görsellerine kolayca erişir, ilan yönetim sistemi sayesinde portföylerinizi anında tüm dünyayla paylaşabilirsiniz. Eğitim koordinatörlüğümüz rehberliğinde profesyonel eğitmenlerden broker'a özel, temel ve ileri seviye eğitimler alarak mentorluk ve koçluk hizmetlerinden yararlanabilirsiniz. GoodPay pasif gelir sistemi ile daha kolay danışman bulur, artan kazanç modeliyle ekibinizi daha kolay motive edebilirsiniz. Prestijli bir markanın parçası olmak ve bu ayrıcalıklardan faydalanmak için ilk adımı hemen atın. Kendi kurumsal emlak ofisinizi çok uygun kampanya ve fırsatlarıyla açma şansını kaçırmayın.